Dakikadaki hava yükselmiyor. Ağır, hareketsiz, neredeyse dokunulabilir bir şekilde asılı duruyor. Tüm bir ulusa gerilmiş gri bir perde gibi. Her sabah ilk ezan dar sokaklarda yankılanmadan önce şehir o kadar kalın bir toz perdesiyle sarılmış oluyor ki canlı gibi hissediliyor. Ve yine de insanlar gülümsüyor. Riksa sürücüleri yolcularla şakalaşıyor. Sokak satıcıları fiyatlarını gururla bağırıyor. Çocuklar ufkun bir duman duvarının arkasında kaybolduğu ara sokaklarda koşuşturuyor. Bu Bangladeş'in paradoksu. Dünyanın en kirli yerleri arasında sıralanan bir yer. Ancak yaşamın üzerindeki sisten daha yüksek sesle attığı bir yer. Bugün gökyüzünün nadiren maviye döndüğü, havanın gözlerinizi yakabildiği ve milyonların teslim olmayı reddettiği dakikaya dalıyoruz. Neden? Onları burada tutan ne? Ve güneş ışığının bile hayatta kalmakta zorlandığı bir yerde neşe nasıl çiçek açmaya devam ediyor? Sisin içinden nefes almak. Dumanlı bir şehirde günlük hayatta kalma. Dakikada sabah herhangi bir gün doğumundan daha tanınabilir bir sesle başlar. Trafiğin alçak, huzursuz gürültüsü dizel motorların tıslamasıyla karışır. Şehir gerçekten uyandığında hava zaten her ana hattı yumuşatan sütlü bir bulanıklığa dönüşmüştür. Ağaçlar, çatılar, hatta size doğru yürüyen yabancıların yüzleri bile. Kamrangirçar ve Lalbagh gibi mahallelerde insanlar aynı alışılmış hareketle dışarı çıkarlar. Eşarplarını, maskelerini veya ağızlarına aceleyle sarılmış basit bir mendili ayarlayarak. Bu bir seçim değil, bu hayatta kalma. Toz her yere konar. Riksa koltuklarına, yemek arabalarına, dışarı asılan çamaşırlara, hatta okula yürüyen çocukların saçlarına bile. Dakikalar içinde ince bir gri tabaka sessiz bir kar yağışı gibi çöker. Ve yine de dakikanın ritmi asla yavaşlamaz. Pazarlar açılır, metal atölyelerinden kıvılcımlar uçar. Terziler üzerlerindeki gökyüzüyle şiddetli bir tezat oluşturan parlak kumaşları dikerek dar ara sokakların kenarında çömelirler. Çay tezgahları aroması egzoz kokusunu anlık olarak bastıran buharlı çay servis eder. İnsanlar yer, tartışır, güler ve pazarlık yapar sanki sis her mevsim fazla kalan rahatsız edici bir misafirden başka bir şey değilmiş gibi. Satıcılar tozun geri döneceğini bilerek tezgahlarını her saat silerler. Yolcular havada dönen partiküllerin acısını gidermek için hızla göz kırparlar. Nefes almak bile öğrenilmiş bir teknik haline gelir. Daha kısa nefes alışlar, daha yavaş nefes verişler. Sürekli bir sisin içinde yaşamanın yıllar içinde geliştirilmiş bir içgüdüsü. Buradaki yaşam sisi direnmez, kendini onun etrafında şekillendirir.
İmkansız sahneler, sadece dakikanın yaratabileceği garip gerçekler. Dakikada neredeyse gerçek dışı hissettiren anlar vardır. O kadar çelişkili sahneler ki bir gezgin gözlerinin yalan söyleyip söylemediğini sorgulayabilir. Mirpur'daki apartman blokları arasındaki dar tarlalarda çocuklar toz bulutları arasında yıpranmış bir futbol topunu kovalar, boğucu havanın üzerine yükselen kahkahalarla tekme atarlar. Silüetleri dumana karışır, oyunu hayaletimsi bir baleye dönüştürür. Yakınlarda anneler yeni yıkanmış çamaşırları çatı iplerine asarlar, bir saat içinde kumaşın tekrar gri bir tabakayla kaplanacağının tamamen farkındadırlar. Sadece omuz silkelerler. "Bu sadece dakika," derler. Buriganga Nehri kıyısında satıcılar yılların kirliliğiyle lekelenmiş şemsiyelerin altında meyve satarlar. Elmaları ve mangoları para sayar gibi aynı rahat ritimle fırçalarlar. Bazı dükkan sahipleri serinlemek için değil, müşterilerin mallarını görebilmesi için en yoğun duman ceplerini uzaklaştırmak için küçük pille çalışan fanlar bulundururlar. En işlek kavşaklarda trafik ışıkları uzak fenerler gibi parlar, sis tarafından o kadar kısılır ki renkleri soluk, neredeyse pastel görünür. Sonra sisin o kadar yoğunlaştığı nadir günler vardır ki gökyüzü garip, bakır rengi bir kahverengiye döner. Yerliler buna boğucu mevsim derler. Öğlenin bile gün batımı gibi göründüğü bir dönem. Yine de hayat devam eder. Şahbag Meydanı'nda sokak sanatçıları flüt çalar. Üniversite öğrencileri sisli binaların önünde selfie çekerler. Çiftler nehir kenarında el ele yürürler. Sanki rüya gibi, dumanlı bir dünyada dolaşıyorlarmış gibi. Burada hiçbir şey mantıklı değil ve dakikayı unutulmaz kılan da tam olarak bu. Ateşteki lezzetler, sise karşı savaşan sokak yemekleri. Dakikadaki hava gri ise o zaman yemeği teslim olmayı reddeden renk patlamasıdır. Şafakta eski dakikada yürüyün ve şehrin en büyük paradokslarından birine tanık olacaksınız. Egzozla tıkanmış yolların kenarında altın jilebiler kızartan satıcılar, şeker ve yağ kokusunun dizel kokusuna karşı şiddetle savaştığı. Çok bazarda baharat tüccarları gün doğumundan önce tezgahlarını kurar, loş, kirli bir gökyüzünün altında bile alevler gibi parlayan zerdeçal, kimyon ve biber dağları yığarlar. Hava gözlerinizi yakabilir ancak aroma sizi daha da yaklaştırır. Buradaki sokak yemeği sadece bir yemek değil, bir direniştir. Safran ve ghee ile parlayan biryani tabakları yıllarca açık ateşte pişirilmiş kararmış metal kaplardan servis edilir. Fuçka satıcıları kalabalık kavşakların köşelerinde durur. Çıtır kabukları tüm şehirden daha parlak tadı olan demir hindi suyuyla doludur. Çay tezgahları veya ça dokan her ara sokakta atan kalpler gibi çalışır.
Metal demliklerden buhar yükselir. Yukarıdaki sisle sorunsuz bir şekilde birleşen bulutlar oluşturur, konfor ve kaos arasında garip bir dans yaratır. Çoğu ziyaretçiyi şaşırtan şey, bu pazarların kirliliğe rağmen ne kadar canlı kaldığıdır. İnsanlar omuz omuza toplanır, yüksek sesle konuşur, kolayca güler, sanki hava tamamen temizmiş gibi atıştırmalıkları paylaşır. Tabaklarından tozu bir peçeteyle siler ve tereddüt etmeden yemeye devam ederler. Bu dikkatsizlik değil, kültürdür. Buradaki yemek dünya dışarıda düşmanca hissetse bile neşenin gelişebileceğinin bir hatırlatıcısıdır. Dumanın içinden gülümsemeler. Dakika halkının sarsılmaz ruhu. Dakikayı alçayı yakından görene kadar açıklanması neredeyse imkansız gelen bir tür dayanıklılık taşır. Güneş tam olarak doğmadan havanın gözlerinizi yakabildiği bir şehirde gerginlik, hayal kırıklığı veya sessizlik bekleyebilirsiniz. Bunun yerine kahkaha duyarsınız. Hızlı, sıcak ve sürekli. Riksa sürücüleri bitmek bilmeyen trafikte sıkışıp kalmışken bile yolcularla şakalaşır. Satıcılar kalabalık şeritler arasında dostça selamlar bağırır. Komşular aralarındaki sis hiç yokmuş gibi pencerelerden ve balkonlardan yemek paylaşır. Bu tutumun çoğu zorluklarla dolu uzun bir hayatta kalma geçmişinden gelir. Bangladeş seller, fırtınalar, siyasi mücadeleler ve hızlı kentleşme ile karşı karşıya kalmıştır. Ancak halkı olağanüstü bir zarafetle uyum sağlamaya devam etmektedir. Mükemmel koşulları beklemenin sonsuza kadar beklemek anlamına geldiğini öğrenmişlerdir. Gökyüzü gri olsa bile hayat devam etmelidir. Dakikada popüler bir ifade vardır. Mutluluk onu ektiğiniz yerde büyür ve bu neşenin insanların beslemeyi seçtiği bir şey olduğunu, çevrenin verdiği bir şey olmadığını yansıtır. Özellikle gençler mizah ve meydan okumanın dikkat çekici bir karışımını sergilerler. Öğrenciler maskelerine renkli tasarımlar çizerler. Sanatçılar sisin önünde cesurca duran duvar resimleriyle şehri aydınlatırlar. Aileler her akşam çatılarda toplanır, dakika sisi hakkında eski bir arkadaşmış gibi şakalaşırlar. Ruhları kirliliği inkar etmez, sadece kim olduklarını tanımlamasına izin vermeyi reddederler. Renksiz bir gökyüzünde kutsal renkler, solmayı reddeden gelenekler. Dakka'da gelenek temiz havayı beklemez. Pusun içinden parlayarak ve kararlılıkla yükselir. Bengal yeni yılı olan Pohela Boishakh sırasında eski Dakka'ya girdiğinizde parlak kırmızı ve beyaz giysiler içindeki kalabalıkların, kirlilikten neredeyse sepya rengi görünen sokaklarda canlı bir nehir gibi aktığını göreceksiniz. Binalar arasında davul sesleri yankılanır, dansçılar tozlu havada döner ve tütsü kokusu egzozla karışarak tuhaf, şüphesiz Dakka'ya özgü bir karışım oluşturur.
Görüş mesafesinin o kadar düştüğü, uzak çatıların griye karıştığı günlerde bile aileler hala şehrin dört bir yanındaki camilerde, tapınaklarda ve türbelerde dua etmek için toplanır. Dakeşvari Tapınağı'nda ibadet edenler küçük kil lambaları yakar ve alevleri dumanla mücadele eder. Baytul Mukarram Camii'nde binlerce kişi omuz omuza durur, nefesleri ince bulutlar oluşturarak etraflarındaki havayla birleşir. Festivaller kirlilik nedeniyle asla ertelenmez. Aksine insanlar uyum sağlar. Yüzlerini örtmek için ıslak bezler taşır, boğazlarını yatıştırmak için fazladan çay içer ve kendilerinden önceki nesillerle aynı enerjiyle kutlamaya devam ederler. Düğünler de canlı etkinlikler olmaya devam eder. Gelin takılarının loş gün ışığında bile parladığı müzik ve kahkahalar eşliğinde kalabalık sokaklarda geçit törenleri yapılır. Doğumlar, hasatlar ve dini bayramlar için yapılan ritüeller, baş döndürücü bir hızla değişen bir şehirde birer çapa görevi görür. Dakka'da gelenek kültürden daha fazlasıdır. Bir hayatta kalma biçimidir. Çevre istikrarsız hissettiğinde insanlara bir süreklilik duygusu verir. Dış dünya bulanık ve belirsiz görünse bile onlara kim olduklarını hatırlatır. Kendi toprakları tarafından tuzağa düşürülmüş bir şehir, dumanı tutan coğrafya. Bangladeş, dünyadaki en eşsiz ve zorlu manzaralardan birine sahiptir. Ülkenin kalbine yakın bir konumda bulunan Dakka, üç devasa nehrin Ganji, Brahmaputra ve Meghna oluşturduğu alçak bir deltada yer alır. Bu coğrafya, alüvyon açısından zengin, tarım için verimli ve milyonlarca insan için hayati önem taşıyan bir arazi yaratır. Ancak aynı zamanda kirli havanın sıklıkla hapsolduğu doğal bir çanak da oluşturur. Daha soğuk aylarda sıcaklık inversiyonları şehrin üzerinde bir kapak oluşturarak dumanın yükselmesini ve dağılmasını engeller. Duman dağılmak yerine çöker, kalınlaşır ve kalır. Ufkun kalıcı bir gri çizgiye erimiş gibi göründüğü günler geçer. Dakka'nın kentsel yayılımı zorluğu arttırır. Şehir her yöne doğru genişler, köyleri, sanayi bölgelerini ve tarlaları yutar. Fabrikalar yerleşim alanlarının yakınında kümelenir. Otoyollar, sonsuz otobüs ve kamyon akışını doğrudan şehrin merkezine yönlendirir. Arazi çok düz olduğu için şiddetli rüzgarlar nadirdir. Bu da sisi süpürecek doğal bir havalandırmanın az olduğu anlamına gelir. Bir zamanlar temiz esinti yolları olarak kabul edilen yakındaki nehirler bile artık endüstriyel atık kokusu taşır.
çevre ilçelerde katkıda bulunur. Özellikle Keraniganj ve Savar çevresindeki tuğla fırınları her yıl sayısız ton kömür yakarak Dakka'ya doğru sürekli sürüklenen koyu bulutlar salar. Kırsal alanlar yılın belirli zamanlarında ekin yakma yöntemini kullanır ve atmosfere daha fazla duman gönderir. Tüm bu unsurlar mükemmel bir fırtınayı bir araya getirir. Yaşamı besleyen ancak aynı zamanda onu tehdit eden havayı da hapseden bir coğrafya. Dakka'nın konumu hem bir nimet hem de bir yüktür. Şehrin aldığı her nefesi şekillendirir. Hızdan doğan, Dakka'nın geçmişi günümüzün hava krizini nasıl yarattı? Dakka'nın kirlilik sorunu bir gecede ortaya çıkmadı. Onlarca yıllık hızlı büyümenin, acil ihtiyaçların ve zorlu seçimlerin sonucudur. Bangladeş, 1970'lerin başında bağımsızlığını kazandığında ülke büyük bir yoksulluk ve işe duyulan çaresiz bir ihtiyaçla karşı karşıyaydı. Dakka hızla ulusal kalkınmanın merkezi haline geldi ve milyonlarca insanı kırsal alanlardan başkente çekti. Şehir herhangi bir gerçekçi plan veya düzenlemenin takip edebileceğinden daha hızlı genişledi. Yollar, konutlar ve endüstriler çevre korumayı uzak bir lüks gibi hissettiren bir hızla büyüdü. En önemli dönüm noktalarından biri hazır giyim endüstrisindeki patlayıcı yükselişti. Bugün Bangladeş dünyanın en büyük giyim ihracatçılarından biridir ve bu üretimin çoğu Dakka üzerinden gerçekleşir. Binlerce fabrika eski ekipmanlarla çalışır, büyük ölçüde dizel jeneratörlere ve düşük kaliteli yakıta bağımlıdır. Aynı zamanda inşaat talebi şehrin etrafında bir tuğla fırın halkası oluşturdu. Bu fırınlar basit açık yapılarda kömür yakarak gece gündüz yoğun siyah duman salar. Yıllar geçtikçe fırın sayısı çevrenin tolere edebileceğinin çok ötesine katlandı. Bu arada ulaşım nüfus artışına ayak uydurmakta zorlandı. Eski otobüsler ve kamyonlar çalışmaya devam etti. Çünkü onları değiştirmek çok pahalıydı. Trafik sıkışıklığı kötüleşti ve kötü yakıt standartları emisyonları daha da tehlikeli hale getirdi. Çevre sorunları göz ardı edilemez hale geldiğinde kirlilik zaten Dakka'nın ekonomisiyle iç içe geçmişti. Duman sadece sanayileşmenin ürünü değil, aynı zamanda bir ulusun mümkün olduğunca hızlı yükselmeye çalışmasının tarihi maliyetidir. Temizlenemeyeni temizlemek, sonsuz bir dumana karşı modern savaşlar. Dakka bugün bir yol ayrımında duruyor. Şehir değişmesi gerektiğini biliyor ancak her çözüm günlük yaşamın gerçekleriyle iç içe geçmiş gibi görünüyor. Hükümet, kirliliği azaltmak için birçok kampanya başlattı.
En kirli tuğla fırınlarını yasakladı, yakıt standartlarını güncelledi, yasa dışı fabrikaları kaldırdı ve daha temiz ulaşımı teşvik etti. Ancak zorluğun ölçeği ezici. Milyonlarca insan geçimini bu endüstrilere bağlıyor ve onları bir gecede kapatmak ekonomik şok dalgaları yaratacaktır. Sonuç olarak ilerleme genellikle yükselen dumandan daha yavaş ilerler. Trafik çözülmesi en zor sorunlardan biri olmaya devam ediyor. Yeni düzenlemelere rağmen eski otobüsler ve kamyonlar çalışmaya devam ediyor çünkü birçok aile alternatifleri karşılayamıyor. Toplu taşıma projeleri devam ediyor ancak inşaat yavaş ve nüfus artmaya devam ediyor. Her yıl şehre destekleyebileceğinden daha fazla araç yollara katılıyor ve günlük işe gidiş gelişleri kirleticileri doğrudan havaya pompalayan saatlerce rölantide çalışan motorlara dönüştürüyor. Atık yönetimi başka bir zorluk katmanı ekler. Bazı mahallelerde özellikle uygun bertaraf hizmetlerinin yetersiz olduğu durumlarda hala açıkta çöp yakma olayları yaşanıyor. Yakındaki ilçelerde mevsimlik ekin yakma başkente doğru ek duman gönderir. Kışın daha soğuk hava kirliliği yere yakın tuttuğunda Dakka genellikle kendi ağırlığı altında boğuluyormuş gibi hisseder. Bu çabalara ve aksaklıklara rağmen bir şey açık. Kirlilikle mücadele sadece teknik değil, aynı zamanda derinden sosyal ve ekonomiktir. Dakka kendini temizlemeye çalışıyor ancak ilerlemenin yolu hayatta kalmayı, büyümeyi ve şehri evi olarak gören milyonlarca insanın temel ihtiyaçlarını dengelemeyi gerektiriyor. Pusu gölgede bırakan kalp, Dakka neden hala ev gibi hissettiriyor? Dakikanın ağır gökyüzünün altında dumandan daha güçlü bir şey var. Milyonları bu şehre bağlayan kırılmaz bir kimlik duygusu. İnsanlara neden kaldıklarını sorun, cevaplar nadiren para veya fırsattan bahseder. Bunun yerine aileden, geleneklerden, inançtan ve Bangladeş'i sellerden, fırtınalardan ve siyasi huzursuzluklardan geçiren ortak bir ruhtan bahsederler. Bu ruh sessiz ama güçlüdür. En zor koşullarda bile anlam bulmayı öğrenen nesiller tarafından şekillendirilmiştir. Gün batımında Buriganga Nehri boyunca yürüyün ve bunu hissedeceksiniz. Suyun koyu rengine ve tepede asılı duran sise rağmen nehir kenarı hayatla dolup taşar. Çocuklar iskelelerde birbirlerini kovalar. Balıkçılar gün hakkında sohbet ederken ağlarını onarırlar. Çiftler yan yana oturmuş, dumanın arasından zar zor görünen yumuşak turuncu bir parıltıyı izlerler. Sahne kusurlu ama derinden insancıldır. Dakikanın mahallelerinde aileler akşam çayı için çatılarda toplanır, şehir aşağıda uğuldarken hikayeler paylaşırlar. Topluluk bağları güçlüdür, İnsanlar birbirlerine göz kulak olurlar. İster bir düğünü kutlasınlar, ister bir kaybın yasını tutsunlar, ister bir tatile hazırlansınlar, bunu birlikte yaparlar.
Bu birlik kirliliğin silemeyeceği bir aidiyet duygusu yaratır. Birçoğu için Dakika sadece yaşanacak bir yer değil, en derin anlamda bir evdir. Anıları, kökleri ve hayalleri barındırır. Hava ağırlaştığında bile şehrin kalbi hafif kalır. Bu direnci gördüğünüzde insanların neden kaldığını anlarsınız ve dakikayı bir kez tanıdığınızda onu asla unutmazsınız. Günün son ışığı dakikanın dumanlı ufkunda erirken şehir neredeyse uhrevi bir parıltı alır. Yumuşak, soluk ama tuhaf bir şekilde güzel. Sis silüeti bulanıklaştırabilir ancak altında yaşayan insanların hikayelerini karartamaz. Onların direnci, kahkahaları, gelenekleri ve sarsılmaz ev duygusu hiçbir kirliliğin boğamayacağı bir parlaklık yaratır. Dakika bir paradokstur. Sert ama umutlu, bunaltıcı ama unutulmaz. Bir şehrin olması gereken hakkındaki her varsayımı sorgular ve bunu yaparken insan ruhu hakkında daha derin bir şey ortaya çıkarır. Dünyanın en kirli şehirlerinden birinde yaşam hakkında ne düşünüyorsunuz? Burada yaşayabilir miydiniz? Yoksa bu direnç sizi beklemediğiniz bir şekilde mi etkiliyor? Bu yolculuktan keyif aldıysanız beğen düğmesine basın, abone olun, zili çalın ve bu videoyu tarihi, kültürü ve dünyamızın en tuhaf köşelerini seven biriyle paylaşın.